Açtığım gibi geldiniz. Geldin daha doğrusu. Evet. Niye şu anda bir kişi var sadece? O bile gözükmüyor. Kişiler sayısı. Birazcık hızlı gelin. Neyse bu arada hazır Zeynep gelmişken konuşalım mı Zeynep? Soru. Ah, birisi daha geldi. Soru cevap yapalım. Evet. Şu an çok az ama gelen kişilerin sorusunu alalım. Şey, Baldix Beck. Şey, senin ismini alabilir miyiz? Söylemek istersen. Hayır. Çünkü ben böyle şuraya isminizi yazıyorum da. Hatta istediğiniz rengi de yanında fosforlu kalemle çiziyorum. Birazcık hızlı gelin. Sorularınızı alayım hadi. Sıkılmayın beklerken. Ya cidden nasıl 2000 abone oldum? Hiç yani böyle anlamıyorum yani nasıl anlatayım? Bu kadar çok büyüyeceğimi hiçbir zaman düşünmemiştim ya. Ben de seni çok seviyorum Zeynep'ciğim. Şey en son Lara galiba ben çıkarken şey demişti yayını kapatırken, canlı açacağım gelir misiniz falan gibisinden bir şey yazmıştı. Oraya mı gittiler acaba?
Hadi soru sorun bakalım bir tane de. Bu arada şey, Baldix Beck, senin ismini alabilir miyiz? Ya da istediğin birinin de ismini söyleyebilirsin. İlk defa canlı yayında biriyle <laughs> konuşuyorum. Vallahi benim de çok fazla canlı yayın açtığım sayılmaz. Bu benim ikinci canlı yayınım. Aa, üç kişi oldu. İlkini bir yayın bir şeyde bu kanal çok küçükken açmıştım böyle 190 abone mi neydi? O zamanlar şeydi. Konuşmuştum. Orada 4-5 kişi falan gelmişti ama çok samimi bir ortamdı. Hadi soru sorun. Duyamıyor musunuz? Soru sorun. Soru cevaba başlayalım. Bu arada gelen üçüncü kişi niye hiç yorum yazmıyor? Benim bir şeye bakmam gerekiyor da o yüzden mikrofonun sesini kapatacağım. 5 dakika sonra, bir dakika sonra daha doğrusu. Niye 5 dakika dedim sen? Hemen buradayım. Bir şeye bakmam gerekiyor.
Ha, geldim. Bir dakika. Ay, ne oldu? Ah, hayır ya. Of. Çıkmışlar yayından. Adım Melis. Geleceğim. <laughs> Gel geleceğim. <laughs> Niye geleceğim dedim. Geldim. Keylin. Keylin mi Ceylin mi? Benim ismim Melis. Ama Keylin yazmışsın. Keylin. I love you Keylin.
Ceylin Naz. Keylin. Tamam. Keylin. I love you Keylin. Evet. Bakayım. Burada ne yazıyor? Ceylin Naz. Yanına pembe olsun. Kalem. Ceylin. Nasıl yazıyor? Ha, Ceylin Naz. Adım Melis. Bir dakika, bu ne? Ay. Niye bu kadar çok yorum geldi ya? Beşinci sınıfım. Şey ne diyeyim? Zeynep Naz. Zeynep Naz, I love you. Evet. Zeynep Naz dedim. Mor. Keylin. Heh. Beşinci sınıfım. Keylin Naz yazdım. Naz yanında mavi olur mu? Tabii ki. Bu mavi mi? Tam emin değilim ama mavi galiba. Bir de şu hafif soğuk mavi <laughs> ve de gri gibi var. Hangisi? Zeynep. Bir dakika şöyle. Zeynep Eylül. I love you Zeynep Eylül. Evet, bakayım. Naz yanında mavi olur mu? Ay, ne oldu? Naz. Şu an çok fazla yorum geliyor. Şuraya Naz yazacağım. Şu mavi galiba. Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Tek tek bakıyorum yorumlarınıza. Şu ana kadar yazdığım isimler. Zeynep Eylül dememiş miydim? Neyse. Hatırlamıyorum vallahi tam da şöyle. Ama tekrardan diyeceğim bir saniye. Naz yanıma.
Ne olur mor ile Ceylin yaz. Yazdım. Naz yazdım. İpek yanına mavi. Şu kalem ben niye hep kaybediyorum? Kalem nerede şu an? Ha, buradaymış. Neydi İpek? Nasıl 3 kişi kaldı? Bir dakika. Yanına mavi. Hızlı olmaya çalışacağım. Evet, bir saniye. Ceylin Naz Sancak. Ceylin Naz Sancak. I love you Ceylin Naz Sancak. Evet. Şimdi Ceylin Naz, evet. Zeynep Eylül dedim galiba ama olsun tekrar diyeyim. Zeynep Eylül. I love you Zeynep Eylül. Yanına yeşil mi? Asıl İpek'in yanına mavi istemişti biri. Bir daha yazamam maalesef. <coughs> Sol olan bir dakika. Aa, bir dakika. Evet, tamam, doğruyla yapmışım galiba. Sol olan Ceylin Sancak dedim. Adım İpek, yanına yeşil valla yazmıştım. İpekçim. Maviyle dediğin için. O yüzden bir daha yazamayacağım. Hoş geldin. Adım. Niye bu kadar çok yorum var? Evet. İstanbul'da yaşıyorum. Aa, niye? Niye can? İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Hayır. <laughs> LGS öğrencisi değilim. I love you. Gelemezsin. Canlıyım. Hı hı. Arkadaşlar, İstanbul diyorum. Daha fazla <laughs> yani açık adres vermemi beklemiyorsun. LGS öğrencisi değilim. Ortaokul öğrencisiyim. 5. sınıf öğrencisiyim.
Selam. Arkadaşlar geçen gün Mr. DRV'den şunun gibi bir post, yani daha doğrusu şunun gibi değil. Bu postu aldım. Bir de aldıktan bir gün sonra arkadaşımla aynı almıştık. Arkadaşımın evine gittik ve arkadaşımın kardeşi gitti bunları böyle kökünden, hala çıkıyor. Kökünden söktü. Sonra ben bunları yapıştırdım falan ama hala çıkıyor ya. Bu durum çok sinirim şey yapıyor. Bozuyor. Görüşürüz Zeynep'ciğim. Ay. Ben de seni çok seviyorum Ceylin Naz. Şimdi şu ana kadar yazdığım isimleri söylüyorum. Ceren, Zeynep, Çağla, Ecrin, Eylül, Lara, Tülin, Ceylin Naz, Keylin, Naz, İpek. Ben de seni çok seviyorum Ceylin. Evet. Siz, hadi soru sorun. Ben de cevaplayayım. Yoksa herkes yayından çıkıyor. Zeynep'ciğim gitmemene çok sevindim vallahi şu an. Çünkü aktif bir şekilde konuşan çok az kişi var. Kimler yediniz mi? Hayatımda gördüğüm en güzel hesaplardan çok tatlı ve çok samimisin. Teşekkür ederim. Rus, bir dakika. I love you. Bir şey bakıyorum şu an. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ha. Zeynep Eylül'cüm. Teşekkür ederim. Niye iletiyi geri çekti? Soyadımı söyleyemem. Niye böyle karanlık ya? <laughs> Sizler daha tatlısınız. O sizin tatlılığınızdır. Hadi soru cevap yapalım. Kaç saattir söylüyorum ama galiba dinleyen yok beni. Hadi bana sorular sorun. Birkaç kişi sordu sadece. Hmm. Anladım. Teşekkür ederim. Lara'cığım. Okulumun adını söyleyemem maalesef. Beşinci sınıfım bu arada. Okulumla ilgili sadece şey söyleyebilirim. Baş harfi M. He, yüzümü ne zaman göstermeyi düşünüyorum? Ya <laughs> bilmiyorum. Ama ben de galiba şeyde böyle ya bir <laughs> yedinci sınıf falan olunca herhalde.
1 milyon <laughs> istermişim, şaka şaka. 100 milyon abone de <laughs> gösterebilirim. Bu arada şaka yapıyorum. Yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. En sevdiğim renk. Sorry. En sevdiğim renk ya siyah ya lila yani. İkisini de çok seviyorum. Şimdi daha doğrusu favori renklerim <laughs> biraz fazla. Birincisi siyah, sonra lila var, sonra kırmızı var, beyaz var, bir sürü renk var. İstanbul'da yaşıyorum ve Blackpink'ten biasım Lisa. Şeyde kaç yıldır Blink'in ve ay bias konuşamadım bir an, çok heyecanlandım. Şey, Stray Kids fanı değilim maalesef. Ama Blackpink'ten biasım Lisa. BTS mi? Aa, benim de biasım Lisa. Fanısın. BTS şimdi fanı olduğum, yani fanı olduğum derken yani sevdiğim gruplar var. Fanı olduğum bir ya BTS'le çok fazla alakam yok. Yani dans etmeyi <laughs> seviyor musun? Dansım güzel değil açıkçası çok fazla. Çok fazla beğenmiyorum. Ama evet. BTS'ten biasım kim? Taeyong. BTS'ten biasım Taeyong. Jennie bir aralar şeydi. Jennie'yi de çok seviyordum ben. Ama hiçbir zaman biasımı değiştirmedim. Resim yapmayı seviyor musun? Resim yapmayı açıkçası sevmiyorum. Hem yeteneğim yok bilmiyorum, hem de böyle kitap okumayı, film izlemeyi falan daha çok seviyorum. Ben zaten tam bir kitap kurduyum yani. Bayağı bir kitabım var. Hatta kitaplık falan var şurada. Masamın yanında duruyor. Ama şu an gösteremem. Şöyle koyayım. Aa, çıkmam gerek. Görüşürüz. Son kez Ceylin Naz. I love you.
Ben bilmiyorum, belki yarın falan da açabilirim ama büyük ihtimal bir 5K ya da bir 4K falan da 3 veya 5K'da açarım. Daha sonra canlı ama bilmiyorum, açabilirim. Zaten ben size TP'de ya da şeyde videoyla haber veririm. Görüşürüz Zeynep. Ay Zeynep diyorum. Ceylin Naz. Kardeşim var. Evet. Hatta söylemiştim. Benim kardeşimin adı da Çağla diye. Dansım güzel değil dediğin ama senin her şeyin ve halin benim için çok güzel ve özel. Ay teşekkür ederim. Siz de benim için çok güzel ve özelsiniz. Şu an sanki hiçbir şey yapmıyormuş gibi duruyorum <laughs> ama aklıma hiçbir şey gelmiyor, bilmiyorum. Çok heyecanlıyım galiba, o yüzden olabilir. Bu arada geçen gün Miniso'ya gitmiştim. Oradan <laughs> dünyanın en güzel kalemini buldum bana göre. Bakar mısınız? Aşırı güzel değil mi ya? Bana göre çok güzel ve kibar geliyor. Bilmiyorum. Şu an ucu yok bu arada içinde. <laughs> Ucunu bitirdiğim için yazamıyorum. Şöyle bir dakika. Niye bu donuk ya? Ha. Küçük küçük böyle potucuk gibi şeyler var içinde. Çok tatlı duruyor. Evet. Bence de çok güzel. Çok tatlı ve samimisin. Teşekkürler. Kanalım ve sen harikasın. Sizler de harikasınız. O sizin harikalığınız bence. Ama teşekkürler. Şu anda çekmeceleri karıştırıyorum. Yapacak, gösterecek bir şey falan var mı diye. Çünkü hiçbir şekilde gösterecek bir şey bulamıyorum ya. Aa buldum. Şurada Beauty Girl diye bir parfüm buldum. Bunu bana biri almıştı. Kim aldığını hatırlamıyorum. Bu parfümden olan var mı? Vanilya kokulu. Aşırı güzel bir kokusu var. Sıkacağım. Şimdi şarj kısmını koklayın, sıkıyorum. Çok güzel bir kokusu var. Keşke şu an size bunu koklatabilseydim. Aa var mı? Beğeniyor musun? Bir dakika. Adlarınızı arıyorum.
Evet. Bence de çok güzel bir parfüm. Şey hani o lotus şeklinde tokalar vardı ya. Bende vardı o tokalardan ama bir hocama verdim, o şey yapıyor diye arıyormuş kızı için falan, ona vermiştim ve o toka benim hiçbir şekilde saçlarımı toplayamıyordu. Tutmuyordu yani, ben onunla toplayamıyordum. Hiçbir şekilde saçlarımı tutmuyordu. Bakayım, dünyada gördüğüm en güzel kanal sensin. Teşekkür ederim şu anda. Böyle yorumlar geldikçe aşırı mutlu oluyorum ya. Ben bir tripod aldım. Şöyle ay. Şöyle göstereceğim. <laughs> Şöyle bir şey aldım. Ve asla çalışmıyor. Yani ayakta durma <laughs> sorunu yaşıyor. Ayakta duramıyor. Ve teşekkür ederim. Sesimin güzel olduğunu falan hiç düşünmesem de. Hiçbir şekilde <laughs> konumuza dönelim. Hiçbir şekilde ayakta duramıyor. Ve şarja takmadan da çalışmıyor. Hiç memnun kalmadım. Ama annem kutusuna atmış sağ olsun. İade de edemeyeceğim. Başıma <laughs> kaldı. Ne yapacağım? Bugün şeyde video çekerken yatağa şey yapayım dedim. Yatağın üzerine koyayım. Ya da yerde dursun. Bir puf gibi bir şeyin üzerine koyayım dedim. Durmuyor. Asla durmuyor yani. Hayır, ayakları bir tane ayağı havada, iki tanesi zeminde, bir tanesi havada duruyor. Hiçbir şekilde.
Hadi 2 dakika.
Tamam. Evet. Kitapların altına koymayı denemiştim daha önce. Ama olmadı. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saattir şey yapıyoruz. Canlı yayındayız. Yarın falan keşke açabilsem, bilmiyorum yani, açabilirim ama büyük ihtimalle açamayacağım. Sözünü vermiyorum. Ben size toplulukta bilgilendiririm. Çünkü bir yere gideceğiz. O yüzden şu anda kapatmak zorundayım. Umarım hemen 3K oluruz ve ben tekrardan canlı yayın açabilirim.
Bu arada ya 3K'da ya da 5K'da falan kutlama gelecek. Artık yavaş yavaş büyümeye başladığımız için. Nasıl bu kadar takipçim var? Evet. Herkes bu aralar bu soruyu soruyor. Şeyden dolayı ben bir video yaptım öyle. Hiç tutacağını düşünmediğim bir video aniden patladı. O yüzden öyle oldu. Vallahi hiçbir şekilde tutacağını falan düşünmemiştim. Görüşürüz tekrardan arkadaşlar. Bay bay. Hemen 3K olur da size tekrar <laughs> kavuşabiliriz. Görüşürüz.